Herkese merhaba. Kahvaltıya güzel bir pizza poğaça yapalım mı? Yoğurma kabımıza 2 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı da ılık su ekliyoruz. 1 paket kuru maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyoruz. 1 su bardağı sıvıyağ, 1 adet yumurtanın beyazı, yumurtanın sarısını daha sonra üzerine kullanacağız. Tuzunu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Ununu ekliyoruz. Öncelikle 2 bardak un ekliyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu ekleyip yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Ortalama 5-5,5 su bardağı kadar un ekliyoruz. Kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. Gördüğünüz gibi bir 5 dakika kadar çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Ağzını kapatıyoruz yoğurma kabımızın, yarım saat mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalanırken domates, biber, kaşar peyniri ve sucukları gördüğünüz gibi kesiyoruz. Hamurum çok az mayalandı. Sabah kahvaltısına yaptığım için çok bekleyemedim. Fırında hızlı mayalandıracağım. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize bezelerimizi koyuyoruz. Çay bardağının arkasıyla gördüğünüz gibi çukurlar açıyoruz. Yuvarlak doğradığımız domateslerimizi hamurumuzun ortasına yerleştiriyoruz. Yeşil biberlerimizi de ekliyoruz. Fırınımızı 75 derecede ısıtıyoruz. Isındıktan sonra fırınımızı kapatıyoruz. Tepsimizi fırınımızın içerisine koyuyoruz. 10 dakika kadar mayalanmasını sağlıyoruz. Gayet güzel mayalandı. Şimdi yuvarlak kestiğimiz sucukları domateslerin üzerine yerleştiriyoruz. Yumurta sarısını kenarlarına sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 190 dereceli fırında kızarana dek pişiriyoruz. Fırından çıkarmaya 5-10 dakika kala üzerine rendelediğimiz kaşarları ekliyoruz. Kaşarlarımız eriyene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Ve pişti. İlk sıcaklığı çıkana dek bir 5-10 dakika kadar bekleyelim. Yemeğe hazır, yumuşacık, mükemmel bir pizza poğaça. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.